Evet TribüN Goltv kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Galatasaray Trabzon maçını izleyeceğiz hep birlikte. Bugün bizim eee, ilk videomuz olacak, ilk yayınımız olacak. Bakalım neler olacak. Ben Galatasaray olarak gördüğünüz gibi tabii ki takımı destekleyeceğim. Hüseyin abim var. Fenerbahçeli, Fenerbahçe olduğu için de Trabzon'u destekleyecek diye düşünüyorum.
Evet.
Ve eee, büyük Ankaragücü taraftarı Emre abim var.
Net. Evet. Ben tarafsızım.
Onun o tarafsız. O herhalde iyi futbol olmasını istiyor.
İyi futbol olsun. Ankara'cı kümede kalsın yeter.
Kaos çıksın.
<laughs> Benim için öyle.
Evet arkadaşlar, e, Galatasaray Trabzon maçındayız. İlk yayınımız. Bir ortam hazırlamaya çalıştık. Valla ben maçla alakalı yine bir galibiyet bekliyorum. Trabzon son zamanlarda çok iyi değil. Son maçını kazandı ama biz de şimdi evimizdeyiz. Gerçi evimizde çok iyi oynamıyoruz ama bakalım güzel bir seriyi devam ettiririz umarım. Hüseyin abi sen ne düşünüyorsun maç için?
Valla maçta Trabzon'un almasını istiyoruz Fenerbahçe olarak. Yani Trabzon ne kadar sevmesek de bu maçı e, Trabzon'un alması bizim işimize gelecek.
Gördüğünüz gibi Trabzonlar da Fenerbahçelerin kendi desteklemediğini görmesin.
Yani.
Emre abi sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben ne düşünüyorum? Ya Galatasaray evinde her zaman avantajlı. Yani 12. adam her zaman Galatasaray için bir avantaj. Ambiyansı her zaman daha iyi. Çok iyi hatta. Bir de bir seri yakaladı Galatasaray. Ama bugün bilmiyorum. İnşallah hakem hataları yine ön plana çıkmaz ama bence çıkacak gibi duruyor. Yani e, Galatasaraylılar için değil de Fenerbahçeliler için çok önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. <laughs> Fenerbahçeliler bugün e, gün boyu bu maçı düşünmüşlerdir. Bence. Ben öyle düşünüyorum yani.
Abi sen Nef Stadyumunda Ankaragücü maçını da izledin.
Evet.
Nasıldı ortam?
Ya şimdi Türkiye'nin bence çok en iyi statlarından bir tanesi. Hatta en iyisi bile diyebilirim çünkü ambiyansı çok iyi. Özellikle yani Galatasaray taraftarının eee, takımını üst seviyede desteklediği zamanlarda çok müthiş bir ses çıkıyor, ambiyans oluşuyor. Yani o statta etkilenmeyecek bilmiyorum. Çok futbolcu düşünmüyorum. Herkes etkilenir.
Icardi gol atar mı?
Ya Icardi gol atar. Her zaman için gol atacak bir oyuncu. Vallahi yani müthiş oyuncu. Şöyle söyleyeyim. Son zamanlarda Türkiye'ye gelmiş en iyi golcülerden bir tanesi. Her an gol atacak bir adam yani. Bence öyle yani.
Abi orta sahamızda da Torreira var.
Torreira. Torreira iyi.
Bir Tolga Ciğerci olmasa da.
<laughs> Tolga Ciğerci. Bir Tolga Ciğerci olamaz.
<coughs> Biz kıymetini bilemedik ama arkadaş Almanya'ya tekrardan geri gitti.
Yol, yolu bahtı açık olsun.
Tolga Ciğerci olamaz. Yolu bahtı açık olsun tabii.
Ankaragücü'nü de kurtardı böylece.
Verdiği emeklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Kurtarıp gitti.
Evet.
Ben Icardi konusunda katılmıyorum size. Bence Galatasaray'ın en iyi forveti Gomis.
<laughs> Gomis, Bafétimbi Gomis. O da yaşlılıktan kaybediyor.
Bafétimbi Gomis. Ya yaşlılıktan değil abi.
Yani ağır, artık ağır kalıyor.
Her, bu her zaman iş görür yani.
İş görür. Tabii iyi bir golcü.
Ama Gomis gerçekten girdiği anda fark yaratıyor.
Tabii canım. Fark yaratır.
İyi bir golcü. Tabii. İyi bir golcü. Tecrübesi çok yüksek.
Hakemlerimizden bir isteğim var. Yani bizim Türkiye Ligi'nde çok fazla oyunu durduruyorlar. Bir İngiltere Premier Lig şey beklemiyoruz ama hani en ufak faalde hani üstlerime bir sorumluluk almayayım der gibi oyunu durduruyorlar. Oyun akmıyor. İnsanları bayıyorlar.
Evet.
Futbola katkı vermiyor bu durum. Artık yani ezbere çalınan düdüklerin kalkması lazım. Futbol biraz müdahaleli bir oyun. Basketbol gibi hani her şeye faul, her şeye düdük çalınabilecek bir oyun değil. Ya biraz kıran kırana mücadelelerin olduğu değil mi?
Kesinlikle.
Bir şey bekliyoruz yani.
Akıcı bir oyun futbol. Yani futbolda hareketli olması lazım.
Yani her şeyin çalınmaması lazım. Bir futbol hakem standartının olması lazım Türkiye Süper Ligi'nde.
Evet.
Yani bir hakem için değil. Geçenki mesela Galatasaray maçını ben hakemi çok beğendim.
Evet.
Abi bir de VAR'a ya Türkiye'de VAR yanlış anlaşıldı.
Adam sürekli oynattı, sürekli oynattı.
VAR'a çok güveniliyor. Yani net kararlarda bile VAR'a güvenilir çok ülkedeyiz.
Evet arkadaşlar maç başlıyor. Hakem Halil Umut Meler. En sonki derbide güzel maç yönetmişti ama genel itibariyle çok çok benim beğendiğim bir hakem değil.
Değil, kesinlikle değil. Özellikle biz biz çok iyi tanırız kendisini <laughs> bazı maçlarda.
Çok şey bir Fenerbahçeli abi.
Her pozisyonda yapıyorlar ya. Her hafta hakem.
Fenerbahçeliler en sonki maçtan sonra büyük bir yara aldı zaten.
Maç başladı. Ben Galatasaray'a başarılar diliyorum.
Ama şimdi İ- İbrahim de haklı. Hani diğer hakemlere göre Halil Umut Meler'in o maçı bir, bir tık iyiydi yani.
Bir tık bir tık iyi.
Ay çok kötü. Ve ilk...
Oo, oo,
Gol!
Abi 10.
fiyasko.
saniyede gol yedik.
Tam bir fiyasko.
İnanamıyorum yani.
İnanılmaz bir şey ya. Tam şok. Tam şok. Böyle bir şey yok.
Yani böyle bir gerçekten bir şey olamaz.
Muslera dedik, iyi dedik. İnanılmaz bir şey yok. Ama Muslera'nın böyle hatalar oluyor ya.
Evet.
Yani Muslera'nın verdiği pası Torreira çok yavaş kaldı.
Evet. Ama iki, iki yani ya bence Muslera yanlış pas.
Çok yavaş bir pas, geri pas Muslera'ya. Gereksiz bir gereksiz bir durum.
Bence Muslera'nın attığı pas yanlış.
Ve herhalde ligin bu, bu seneki zaten kesinlikle
En erken gollerden
En erken gol.
en erken golü.
En erken gol.
golü bence de.
Umarım Süper Lig tarihine de geçmemişizdir yediğimiz ilk gol.
İnanılmaz bir şey.
Valla Süper Lig tarihinde olabilir.
Yani yani Süper Lig tarihine geçmiş de olabilir.
11. saniye falan diye hatırlıyorum.
11. saniye Hakan Şükür'ün Dünya Kupası'nda attıydı.
Yani
Süper Lig tarihinde geçmiş olabiliriz bu konuda. Bu sene rekor kırıyoruz.
şu, şu an <laughs> gol yok.
Galatasaray rekor kırdı bugün. Bir rekor daha kırdı Galatasaray.
Ga- Ga- Galatasaray rekor değil.
Abi ilk yayınımızda umarım yenilmeyiz yani. Neyse bu bizim şarjımızı biraz daha yüksek kullanmamıza sebebiyet verecek
Neyse nazar boncuğu olabilir ya.
Tabii ki.
gibi.
Vallahi bilmiyorum.
Eskiden o zaman biraz tatlı yiyelim
İlk yayınımızdan sonra.
Vallahi tam şok oldu.
ortam. Ortam şenlenir.
Galatasaraylar için büyük şok. Fenerbahçeliler için büyük sürpriz. <laughs> Böyle bir maç gidiyor ya.
Çok ezbere paslar.
Of.
Yani gerçekten onu kontrol etseydi ikinci goldü.
Kesinlikle karşı karşıya.
Maçın başında Muslera artı bir demiştik.
10. saniye
Şimdi beraber oldu.
beraber oldu. E, Fark etmez ya. Muslera her zaman şimdi bir top kurtarır.
Evet.
Yine takımını kurtarır yani. Muslera'da bir şey fark etmez. Ama Galatasaray iyi değil, iyice kör dövüşüne döndü maç ama.
Çok güzel.
Çok iyi. Geliyor Trabzon.
Hadi.
Trezeguet geliyor değil mi?
Evet.
Evet.
Bak nasıl terse çeviriyor.
Ver sağ.
Sosis şey gönderdi.
Yani var ya enteresan bir şut ya.
Sanki hayatında ilk defa topa vuruyormuş gibi mi adam?
Biraz gerizekalıca vurdu bence.
Galatasaray bir an önce gol bulayım endişesiyle oynuyor gibi değil mi?
Evet o, o evet o, o evet. Hep sürekli gol.
Bak şu an mesela çok organize bir atak olabilir.
Evet bu atak kaleye çekecek.
Bak sağdan kaçıyor.
Kaleye çekecek.
Ah be.
Güzel pas. Çok güzel pas.
Çok iyi pas, çok iyi pas. Ah, çok iyi. İşte bu be!
Evet bu.
İşte bu. Merto.
Mertens kendini atan Mertens golü attı.
Merto.
Çok güzel attı ama.
Merto'ya da yarım kulak yapıyor muyuz?
Ya burada da burada da yine bilmiyorum bilinçli mi verdi o pası Icardi? Bence Icardi bilinç
Abi gene çok, çok iyi pas verdi.
pas iyi pas ama bence bilinçli mi verdi?
Bak bir kontrol edelim. Bak burada offside yok.
Bana biraz şey geldi bak.
Hala offside yok.
Bak.
Yok.
Bilinçli pas mı? Biraz bilinçli.
Bilinçli, biraz bilinçli değil gibi ama hani ama görüyor da sanki dakika üzerine.
Bak şöyle bak. Ya bilmiyorum ama güzel.
Ya da biliyor.
Bence kendini çekerken bilinçli verdiğini düşünüyorum.
Pas güzel. Ya bilinçli de olsa bilinçsiz olsa mükemmel pas.
Bak bilinçli verdiğini düşünüyorum.
Orada kıvrak birkaç bilek hareket yapıyordu.
Çok iyi pas.
Evet, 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 evet.
Çok iyi pas. Çok iyi yere vurdu. Tam ölü yere vurdu. Maalesef değil mi Fenerbahçeliler?
Golü 16 bakayım 18 dakikada bulmamız çok iyi oldu. Yine Icardi hazırladı bir şekilde.
Evet. Icardi her şeyde var ya. Her golde var.
Abi Icardi gol attıkça gerçekten açılıyor.
Açılıyor.
Biz de açılıyoruz.
Valla benim merak ettiğim olay şu. Ya tamam Türkiye'ye gelmesi büyük bir sürpriz.
Ben bugün
Ama bu adamın Paris Saint Germain'de nasıl kadroya giremediğini de bilmiyorum yani.
Abi bu arada bir şey diyeceğim. Bugün GS Store'a gittik forma almak için. Ee, storelarda forma yokmuş. Hani takımın iyi oynaması, Icardi'nin olması büyük bir şey olabilir.
Evet.
Sebep olabilir ama e, forma yok şu an GS Store'da. Çok iyi orta.
Uf el.
Ay!
El var. <laughs> Elle müdahale var.
Yalnız duran toplarda son zamanlarda çok iyiyiz.
Nelson'un eli var penaltı.
Fark ettin mi abi?
Evet.
Değil mi? Bak duran toplarda çok iyiyiz.
Duran toplarda iyi yere orta yapıyor. Tam uzak kalede, uzak tarafa.
Yani hem Oliveira hem Mertens.
Nelson iyi savunmacı ya.
Abi el el elle müdahale. Penaltı olabilir.
Abi bu maçta kırmızı penaltı bekliyor musun?
Bekliyorum. Ya penaltı ama kırmızı bekliyorum.
Hangisini bekliyorsun?
Çok gergin başladı.
Ben de penaltı bekliyorum.
Penaltı her zaman her maçta olabilir ama bu maç çok gergin. Kırmızı erken kırmızı da olabilir bence. Hayır Barış Alper de hücumcu.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Abicim kim forvet oynuyor?
Trabzonspor 13.
Bu hücumcu.
saniyede yaptığı golle 1-0 öne geçti.
Adam alsa
Daha sonrasında Mertens de Galatasaray karşılık verdi ve skor 1-1 bitti ilk yarı. Çok beklentilerimizin altında bir maç oldu ilk yarı. Hava şartları belki etkili oldu.
ya bence
Trabzon'un oyunu da tabii Galatasaray biraz durdurdu. Galatasaray bizim beklediğimiz gibi oynamadı şu anda. Evet arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. İlk yarı skoru 1-1 bitti. Galatasaray'dan çok iyi beklediğimiz bir sonuç alamadık şu anda. Öyle futbol da göremedik henüz. Umarım daha iyi bir futbol izleyeceğiz şimdi Galatasaray adına. Yani ben kendi adıma konuşayım. İlk yarı başladı. Bakalım neler olacak. Ben Galatasaray'ın bu ikinci yarı daha etkili oynayacağını düşünüyorum.
bir Galatasaraylı olarak tabii.
Böyle içimdeki hissiyatım da o.
Temenni. Temenni var.
Tabi böyle deyip 3 gol yemeyiz inşallah.
İnşallah yersiz ya.
İnşallah diye İnşallah sesi geldi Fenerbahçe'nin de. Ama Fenerbahçe'nin de pozisyona düşmesi çok acı verici bir şey tabii.
Tamam.
Trabzonspor.
Ha ben alışkın Fener'le ağlamasına yani.
Fenerbahçe. Yo Trabzonspor'u desteklemesi çok zul aslında.
İşte diyorum ya yani.
Galatasaray hatalara devam ediyor.
Hüseyin abi de virgül iyi yer koyuyor. Galatasaray devam ediyor hataya.
Devamını bekliyoruz.
Ama maç hala değişmedi. Dikkat ettin.
Allah devamını getirsin.
Aa, evet.
Icardi bak şimdi sola bırakacak.
Top alış şeklini gördün mü?
Bak. Bak görüyor musun nasıl bak. Ah Kerem ah. Ah Kerem.
Kerem'cim sen gelene kadar. Oh.
Korner.
Kerem Icardi'ye kızıyor herhalde.
Abi şimdi sıkıntı ne biliyor musun?
He?
Icardi bak Icardi
Bak şurada bir tepkisi var. Bir Dikkat et. Bak. Bir saniye.
bak kızıyordur da Icardi zaten genelde hep kızıyor bunları da. Abi bak Kerem olsun diğerleri olsun pinkli gibi düşünüyor anladın mı?
Icardi hayır Kerem Icardi'ye kızıyor.
Böyle veri geç geliyor. Anladın mı? Adam hem hızlı düşünüyor.
Geç geliyor. Yani
Çevre kontrolü yaptı bak dikkat ettiysen.
performansı düştü biraz yükseldi gibi ama iyi yere orta yaptı.
Pas atmadan önce. Ay.
İyi yere orta yaptı. El mi var yine? Her zaman gibi şeyler, itirazlar abi hiç
Oo.
Görüyorsun adam içinden geçti yani.
değişmiyor. Hiç. O nereye gidiyor ya?
Bizim adam emekleyerek gidiyor.
O nereye gidiyor yani?
Oliveira.
O da kendi yarı sahasında.
Ters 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 Berkan. Tamam Saşa'ya dön.
Çayımızı yudumladık, golü bekliyoruz.
Hadi Trabzon.
Bu maç berabere biter mi?
Abi sen Valencia'ya sövme.
Bitmez. Bence bitmeyecek.
Hadi bir hata daha.
Galatasaray'ın pozisyonları daha net.
Çok iyi, çok iyi hadi.
Trabzon'dan daha net pozisyona giriyorlar.
Çok iyi.
Evet.
Ay.
Penaltı mı?
Penaltıyı verdi.
Penaltı verdi.
Verdi.
Evet.
<laughs> ver hocam sarıyı. Sarıyı ver. Temiz sarı. Hocam sarıyı ters gösteriyor.
Yunus'tan biraz şüpheliyim. <laughs> Ama net gördüğü gibi oldu biraz.
Net gördü.
He? Net gördüğü gibi oldu. Eğildi bir baktı pozisyona falan.
Yunus zaten şey yapmadı ya.
E Trezeguet mi sarı kart yedi?
Trezeguet.
Bir saniye.
Bakalım bakalım. Abi basmış, basmış, basmış penaltı.
Penaltı. Penaltı. Net penaltı. Net penaltı. İşte hızlı adamların avantajı bu.
Icardi Panenka denemeyecek bence.
Icardi
Deneyebilir ya. Onlar için fark etmez.
Ya denemez denemez.
Icardi geçen hafta gibi kaçırmasını temenni ediyorum. Zaten Galatasaray her hafta bir penaltısı var ya.
Ama şimdi haksız penaltı mı?
Net.
Ya abi haklı veya haksız yani bunlar biz Adana maçında 40 tane böyle pozisyon oldu.
Net penaltı. Net penaltı. Hızlı adamın avantajı bu işte.
Bir tanesine vermediler bize yani.
O kesinlikle orada haklı olduğunu zaten biliyoruz da hani bu şimdi buna bir şey diyemeyiz.
Bu, bu penaltı net penaltı.
Uğurcan da penaltılarda iyi değil.
Çizgide kal. İyi değil. Evet hiç iyi değil. Erken yatıyor bence.
Erken yedi. İtiraz
Arkadaşlar Icardi atacak.
Ben de şunu anlamadım ya.
Bekliyoruz.
Icardi mi atıyor?
Icardi atar abi. Kim atacak?
<laughs>
Nelson atıyor.
Nasıl atıyor?
Temiz bir sol ayağım var diyormuş.
Bence bu golü bence Muslera'nın atması gerekiyor.
Kim bu abi? Trezeguet de Yunus ikna ediyor. Bastım abi.
Acaba fikir git hakemle bir konuş da iptal etsin.
Ha basmadım değil mi?
Git bir konuş.
Abi hani Halil Umut Meler tüm Trabzonları ikna ettikten sonra şu an dışarı atmıyor tabii.
Atabilecek mi? Atamayacak mı? His. İbrahim yorum ne? Bir Galatasaray olarak.
Abi Icardi bu sefer bak geçen sefer dedi ki farklı kullanmıştım.
Atacak mı?
Bu sefer de daha başka bir şey yapayım. Panenka atayım dedi. Şimdi daha fazla.
Fenerbahçeliler çok gergin ve stresli.
Fenerbahçelerin bu seneki son 10 maçtaki genel formu Hüseyin abi şu an.
Muslera şey e, diyeceğim Uğurcan kurtarabilir mi ya?
Çık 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 ayakları çık.
Abi gözümü çıkartayım
Çizgide kal diyor yani.
Bir kal.
Tüm Galatasaray taraftarı şu anda kameralar açmış statta.
Icardi'nin
Saplayıcıyı bekliyor.
Ben çok rahatım abi.
Icardi'nin dip boyası gelmiş.
Abi
Ben çok rahatım.
Boyası.
adam da tam saplayacakmış gibi durmuyor.
O kadar rahatım ki.
Icardi'nin dip boyası gelmiş. Onu da yaptırmamış.
Abi dur bir dakika. Frekansı bozmayalım.
Biraz.
Geliyor.
Evet geliyor.
Gol be! Gol!
Çok güzel gol attı. Yani.
Icardi
Ha.
Ses geliyor mu?
saplamaya devam ediyor. Hem saplıyor hem saplattırıyor.
Vallahi bu, bu sıra için iyi oldu ha. Rahatladı bu sıra.
Abi 2-1 öne geçtiğimiz yine ilk dakikalarda geçtiğimiz çok iyi oldu. Ama ben demiştim size Galatasaray ikinci yarı biraz daha farklı oynayacak bence demiştim.
Ya bu maçın ben abi yani farklı oynar da.
Bak çok temiz bıraktı.
Burada çok güzel Evet.
Biri sağ biri sola.
Çok erken yatıyor Uğurcan.
Çok erken yatıyor.
Ha, Uğurcan görsen ben bile penaltı atarım burada.
Çok bak bak.
Yani şey bir penaltı atmamış aslında. Tam köşeye bir penaltı atmamış.
Zor bir penaltı değil.
Tabii canım.
Tam köşeye de gitmedi.
Ama işte bilmediğim bir köşe,
Uğurcan erken
Çok, çok erken yatıyor.
köşeyi bilse çıkartırmış. Türk popunun önemli yıldızlarından biri haline geldi.
yani
Türkçe pop'un.
kim? Türkçe pop'un evet. Türkçe pop'un önemli yıldızları haline geldi. Yani podyumların da önemli bir yıldızı olacak yakında.
Bak 2 ile kalmayalım. 3 3 atalım. Trabzon'u ilk yarıda biz yenememiştik. O maçta çok gol kaçırmıştık. Derken şu an Trabzon iyi geliyor.
Abi çok kötü bir pas ya.
Ya gerçekten yani şunu nasıl yapıyorsunuz ya?
Yani var ya gerçekten bak şu şu pozisyon şöyle harcanmaz ya. Yani
Abi seriyi bu maçta da devam ettirirsek psikolojik ben zaten Fenerbahçe bak
Evet Fener Galatasaraylılar gaza geldi. Evet. E, Moda girdiler Galatasaraylılar. Maç bitti sayılır.
sevgili Sayın Ali Koç'un bile hani artık salon beyefendiliğinden çıkacağını düşünüyorum ben.
Tabii tabii çığırından çıkacakmış.
Adam şehrinden çıkacak yani.
Şirazı çıkaracak artık.
Zaten ama Galatasaray taraftarı şimdi başladı.
Oo çok iyi. Ha, abi, abi taraftar tabii keyfe geldim ben.
Ha, şimdi bak ya bu, bu saate kadar oturdular.
Tabii keyfe geldi. Faul. Evet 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 duydum onu haberlerde.
Bu arada Galatasaray hata.
Güzel vurdu.
Mertens çok iyi vurdu.
Güzel vurdu. Trabzonspor'un paslaşma
Trezeguet'de de iş yok ya.
güzel pas ha.
Allah çok iyi. Çok iyi. Ah!
Oo.
Allah'ım nasıl kaçtı ya?
Vallahi ben bir şey söyleyeyim. Tam tersi güzel pas oldu.
Yani Mertens gerçekten çok güzel vurdu.
Çok güzel pas. Aha son. Son. Hadi. Gol gelebilir. Fenerliler çok heyecanlı. Kasketli dayı düşünceli.
Bu da Galatasaraylı ya.
Acaba gol olur mu diyor.
Hadi oğlum. Arkadaşlar son dakika.
Kaleci Uğurcan da geldi.
Hadi oğlum, hadi oğlum diyor Trabzon.
Uğurcan gol atıyor mu?
Trabzon'da şu an korner kullanıyor. Bayağı kalabalıklar.
Abi yok ya.
Allah senin be!
Yok ya.
Çok önemli bir pozisyon kaçtı.
Maç bitti. Bence bitti maç.
Bitirebilir. Son saniyeler artık. Son 3 saniye.
Ha bitmedi.
Abi çok müsait de çok kötü vurmuş ya.
Çok müsait.
Çok kötü.
Öbür top da buna benzerdi ama bak bu bomboş.
Yani bak arkada bak arka müsait, o müsait, bir adam daha müsait, belki bir adam daha müsait.
Bomboş. Bu bomboş. Kimse yok. Tamam.
Oynamamız lazım orada. Çok iyi.
Pas oldu.
Abi Icardi bekliyor, gol bekliyor. Abi Icardi atsana ya.
Pas.
Allah'ım nasıl bir şut,
Hadi hadi.
Oo.
nasıl bir şut o.
Ama bunu da Icardi atmayabilir ya. O kadar da normal. Bu Icardi de yani her şeye bak orada da trip attı biraz.
Yok canım o kadar değil zaten adam orada adam orada adam yarattı. Ve Galatasaray Trabzon'a da puan yok diyor ve 3 puan alıyor.
Tebrik. Tebrik ediyorum. Bir şey diyeyim.
Hadi bakalım <laughs> Hüseyin abi. Kasımpaşa deplasman derbisinde.
<laughs> Kayseri mi Kasımpaşa mı?
Büyük büyük Kasımpaşa derbisinde.
Yarın mı? Kasımpaşa'yla mı?
Konya Konya.
Konya.
Ha, Konya.
Konya derbisi.
Konya pardon.
Konya'da iyi değil. Fenerbahçe yener Konya'yı bence.
Yarın Fenerbahçe Konya maçını dört gözle bekliyoruz.
Konyalı'dan başkasını bastırmayız abi.
O zaman yenilmeniz lazım.
Ben de öyle düşünüyorum.
O facia bir yorum oldu.
Abi kaçıncı seri oldu?
Abi 13 mü oldu?
13 oldu herhalde.
13 oldu.
13 maçtır yenilmiyor.
13 oldu. Şu an Okan Buruk ve Galatasaray kendi rekorunu egal etti herhalde.
12 mi? On- 12 mi?
Tabii.
12 veya 13 bilmiyorum.
13 oldu, 13 oldu.
13 mü? Yani
Yani son dakikada da Yunus gerçekten kaçırılamayacak bir golü kaçırdı.
büyük çabayla.
Yani o golü atsaydı gerçekten hani ama gerçekten bizim için şu an kazanmamız yeterliydi.
O koşuyla o çabayla iyi. Galatasaray bugün kazanmayı bildi ya yani ne olursa olsun.
İnşallah Muslera'dan da güzel haberler gelir. Fenerbahçeli dostlarımızı üzeriz.
Yok ya Muslera'nın sakatlanmasını ben de istemem. Sonuçta ekmek parası adam ya.
Abdullah Avcı'nın e, haleti ruhiyesi de hiç iyi değil ha yani.
Abdullah Avcı kasketin nerede kasketin diyor.
Kasketimle birlikte e, duruşu da çok. Evet ağlamaklı bir duruşu var yani.
Evet. Çok sinirli duruyor.
Ya bugün çünkü bugün ama iyi bir Trabzon yoktu yani.
Ama bir şey de yapmadı. Yoktu bir şey de yapmadı Trabzonspor zaten iyi değil.
Evet. Trabzon çok kötü ya.
Ama şu maç şu maçta da yani bilmiyorum.
Biz yine biz yine 3 yapabilirdik. Ama olmadı. Olsun.
Kaç olur seri sence?
Abi ben şimdi iki seri daha gideceğini düşünüyorum.
Kaça kadar gider?
Bir 15 rahat olacağını düşünüyorum.
Bir 15'i görür müyüz diyorsun?
Ama tabii belli olmaz.
Yani rekor ne bilmiyorum ama bir 15'i görebilir gerçekten.
Evet arkadaşlar. TribüN Goltv kanalından Galatasaray Trabzon maçından 2-1'lik skordan bizden ben bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar söylüyoruz. Galatasaray dostlarımıza, Fenerbahçeli izleyenlere ve Ankara güçlü, büyük Ankaragücü taraftarına <laughs> selamlar diyoruz ve kendinize iyi bakın.
Selamlar. Teşekkür ediyoruz. Evet o da önemli. Büyük Ankara'da.
Hoşçakalın.